Merhaba arkadaşlar. Merhaba sayın izleyici kardeşlerim. P U B G Mobile'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle P U B G Mobile'de klasik rütbeli Livik atacağız. Fakat bu klasik rütbeli Livik'i geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone değilseniz dediğim gibi abone olmayı, videoya aşağıdan like atmayı ve kesinlikle de bildirim zillerini lütfen ama lütfen açmayı unutmayınız diyorum ve o zaman herkes abone olduysa, like attıysa ve bildirim zillerini açtıysa sizleri daha fazla bekletmeden ve daha fazla sıkmadan klasik rütbeli Livik'e geçelim. Dediğim gibi uçakta videoyu başlatacağım. Şimdilik herkese görüşürüz. Evet arkadaşlar, maçımız başladı arkadaşlar. Dediğim gibi harita her zamanki gibi Livik arkadaşlar. Bugün sizlerle Livik'te hayatta kalmayı mücadele etmeye çalışacağız. Beni izlediğiniz için şimdiden teşekkürlerimi iletiyorum. Abone olduysanız, like attıysanız P U B G Mobile'de en kalabalık noktalardan biri olan Bloonstar'daki bu etkinlik alanı arkadaşlar. Buraya atlayacağım. O zaman hızlıca geçelim. Ölebilirim arkadaşlar. Öldürebilirim arkadaşlar. Her şey olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi sizler sonuna kadar izlemeyi kesin ama kesinlikle unutmayın. Tekrardan herkese iyi seyirler diyorum ve hızlıca başlıyorum. Umarım bu video YouTube'a gider arkadaşlar diye, diye umuyorum inşallah. Bir sorun çıkmaz. Çünkü arkadaşlar canlı yayın açamıyorum. Açıyorum ama donuyor, kasıyor. Yeniden bağlanın diyor falan. Ee, şu anda bağlanılamıyor gibi kelimeler söylüyor. Gibi kelimeler söylüyor arkadaşlar. Ben düş- diyorum ki internetten dolayı diye düşünüyorum. Umarım öyledir. İnşallah yakın zamanda düzelir ve canlı yayında tekrar görüşürüz arkadaşlar. Bakacağız. iki üç gün içerisinde düzelmezse bir şeyler yapmaya çalışacağım. Umarım da düzelir arkadaşlar. Tekrar atlamayacağım. Bu arada Grabgars'a geçeceğim. Oraya doğru gittiğimi düşünmeyin. Grabgars'a atlıyorum. Sizler de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video çok kısa olacak. Yani çok kısa derken yani on dakika, maksimum on beş dakika falan normal uzun video şeyinde olacak işte. Fazla uzun sürdürmeyeceğim. on dakika fazla zamanınızı almayacağım. on on beş dakika en fazla. O zaman hızlıca Grabgars'a geçtim. Umarım adam yoktur da rahat rahat tutalım. Bir tane Uzi'miz var. Güzel. Bir tane M yedi yüz bulduk. Okey, güzel. Bir tane şey bulduk ama bu uzatıl şarjörü şey uzatmıyor. Uzi'yi atarım başka bir silah bulursam. dört x bulduk. dört x M yedi yüze takılmaz. De, teper çok fazla teper. O yüzden atamam. Pompalı geldi. Pompalımızı alalım. Gereksiz mermileri de şöyle gönderelim aşağıya. Tamam. Pompalı ve M yedi yüzümüz, M yedi yüz altmış ikimiz var arkadaşlar. Sizler beğenmeyi, dediğim gibi abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım canlı yayın düzelir arkadaşlar yakın zaman içinde.
Bugün açmadım çünkü dediğim gibi canlı yayın açılıyor bak arkadaşlar. Canlı yayın açılıyor. Bunun farkındayım. Canlı yayın açılıyor. Tek sorun bir iki dakika sonra yayın donuyor. Tuşlara basıyorum, bir yerlere basıyorum ama yayından çıkmıyor. Yayın öyle kalıyor. Sonra bir iki dakika bekledikten sonra yeniden bağlanıyor diyor. Ve sonra da şu anda bağlanılamıyor falan filan deyip telefonu kapatıyor. Sonra tekrar telefon açılıyor. Tekrar canlı yayına giriyorum falan filan, bir tuhaf kısır döngüye girdik. O yüzden onu söyleyeyim. Bilenleriniz varsa lütfen aşağıdan yoruma yazmayı unutmasın. Aranızda bilenler varsa lütfen aşağı yoruma yazmayı unutmasın arkadaşlar. Canlı yayına giremiyorum. İnşallah yakın zamanda gireceğim. Yani arkadaşlar girdiğimde şöyle bir kere bana şöyle demiyor. Şu anda canlı yayına girilemiyor. Daha sonra deneyim falan ya da şu anda canlı yayına giremiyorsunuz. Ya da canlı yayınınız ban yedi falan filan gibi kelimeler kullanmıyorum. Bildiğiniz yayına giriyorum. Ama yayın donuyor. Kasıyor. Zaman aşımına uğruyor. Bir tek bu. Belki de bilmiyorum ne olduysa artık. Bilenleriniz varsa lütfen yoruma yazmayı unutmasın. Umarım bu olay düzelir arkadaşlar. Düzelirse çok mutlu ve çok sevinirim arkadaşlar. Aşırı sevinirim. Öyle böyle değil. Yani yeni, yeni doğmuş gibi olurum yani, o kadar sevinirim. Sonra dediğim gibi arkadaşlar, eğer düzelmezse de uzun video, shorts videosu atarım artık. Ne yapak? Ama inşallah düzelir. İnşallah düzelir arkadaşlar. Yarına kadar inşallah düzelir. Amin diyorum ve hızlıca başlayalım. Bu yayını izleyenler de var. Lütfen, lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Son bir abone kaldı, iki yüz aboneye. Hedefimiz iki yüz on abone arkadaşlar. Dediğim gibi bu, bu video fazla sürmeyecek. Bir yer oynayıp çıkacağım. İnşallah YouTube'a aktarabilirim bunu. İnşallah gider. Yani YouTube video atmada sorun yoktur inşallah. Çünkü shorts videosu atabiliyorum. Bir tek yayın, yayın açarken biraz sıkıntı sorunu yaşıyorum. O kadar. Neyse. Dediğim gibi yayını ben yayın pardon. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım bu olay da yakın zaman içinde düzelir. Tamamen zevkini oyun bu arada, moralim bozuk, fazla oynayasım. Fazla hevesim yok oynayasım yani. Sadece sizlere göstermek için. Bir de bu video YouTube'a giderken sorun oluşturuyor mu oluşturmuyor mu onu denemek istiyorum. Yani kısaca zevkini oynuyorum. dört x sıkıntı olmuş biraz şeyde. Bir dakika, dört x at. Dur. iki x takalım. Evet, bir killimiz var arkadaşlar ama çok, dediğim gibi çok tepti bu arada. Sebeplerini biliyorsunuz zaten, hiç söylemeyeyim. dört x taktığım için çok tepti. Adam var ileride ama alan içine girmeyi düşünüyorum. Haritada da son birkaç kişi kaldı. Yani Bot bunlar, bot. Bot bunlar. Çünkü oy-, oyun, oyun olmuş botlar arkadaşlar. Bak. Tamam, indirdim. Okey ama biraz mermimiz azaldı. Neyse buluruz mermi, sorun yok ya. Çar kulesine gidelim. üç numara, üç numara ölmüş, onu çağıralım. Evet arkadaşlar, çağrı kulesine yaklaştım. Şimdi gidip üç numarayı kurtaracağım oyunda. Ee, canlanmak da var, bari kurtaralım. Sonra da oyuna kaldığımız yerden devam edeceğiz tabii ki. Evet, çağrı kulesine yaklaştım ve çağrıya bastım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi okey. Tamamdır. Kurtardım. Kaç kişi kaldı? yirmi bir kişi. yirmi birden dört çıkartırsak on dokuz, on sekiz, on yedi, on beş kişi falan kalmış maksimum. Çok az kişi kalmış yani. İki takım falan kalmış. iki üç takım. Yani çok kişi kalmamış. Birazdan biter maç. Umarım dediğim gibi bu durum düzelir arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar açıklamaya da bırakacağım. Açıklamayı da diğer YouTube kanalımın ismini bırakacağım arkadaşlar. İkisinin de YouTube ismini bırakırım arkadaşlar. İstek olursa. Hayır. Dostlar ne oluyor? Biraz bekleyelim. Adam olabilir çevrede. Oraya molotof atmışlar. Bomba düştü dibe. Geliyor. Hadi. Okey, tamam, temiz. Çok iyi. Bir daha var. Geldim dostum, dayan. Pompalı efsane ya. Dur, adamlar var. Adamlar var. Sıkıntı büyük. Dur, geldim geldim. Adam nerede?
Adam yok ki. Herkes öldü bu arada. Bunları tekrar kurtarma şansım var mı? Gidip kurtarma şansı. Dur şu ağaca atlayalım. Benzini, lastiği biraz patlak ama oraya kadar beni atacağını düşünüyorum. Haydi bismillah. Deneyelim bari şansımızı. Bir lastik patlak beni oraya kadar atar. Haydi bismillah. İnşallah adam yoktur. Adam varsa biraz daha sıkıntı olabilir arkadaşlar. Geldim. Haydi iki kişiyi kurtaracağım inşallah. Tamam. Tamamdır. Okey, bunları çektim. Tamam. Bir kişinin de zaten canlandırma hakkı bitmiş arkadaşlar. Hızlıca alan içine gideceğim. Haritada zaten az kişi var. Dediğim gibi sizler beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir tek canlı yayında sorun yaşıyorum. İnşallah diğerlerinde sorun yaşamayacağım. Hayır, hayır, hayır. Ah be, oradaymış. Neyse aldım. Kill bende. Bitir bitir. Bitir de videoyu da bitirelim bari. Tamam. Evet arkadaşlar. Ee, burada bir videonun daha sonuna geldik. Umarım dediğim gibi bu video YouTube'a gider arkadaşlar. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ee, uzun video atarak, shorts videosu atarak da kanalı büyütebilirim diye düşünüyorum. Canlı yayında açarım tabii ki de. Açmaya çalışırım. Hızlıca lobiye gidip videoyu bitireceğim. Direkt bir yer daha girmeyeceğim çünkü. Kısa bir video çekmek istedim. Deneme videosu. Neyse arkadaşlar, hızlıca lobiye gitsin bakalım. Bekliyorum. Biraz uzun sürebilir. Tamam, geldi. Lobiye. Bir şeyler almayacağım, bir şeyler etmeyeceğim. Direkt videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim iletiyorum. Abone olmayanlar aşağıdan abone olup like atıp bildirim zilini açıp destek verebilir bana. O zaman bir sonraki yayınlarda veya bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Umarım yayın düzelir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Açıklamaya bu, bu telefondaki iki hesap açtım. Bir tanesi yedek hesabım dediğim gibi arkadaşlar. Bilmiyorum. Ya da e, diğer sinema canavar hesabım. Onu vereceğim. E, açıklamaya bırakacağım. Oradaki canlı yayın açarım. Eğer burada açamazsam orada canlı yayın açıp sizlerle sohbet oyun oynarım. Neyse o zaman e, bir sonraki yayınlarda ve bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.